Herkese selam. Ya arkadaş, evet öfkeliyim, sinirliyim. Sedat Peker'in onca iddiasına afişe etmelerine rağmen Sedat Peker'in ismini ismini verdiği kişilere yönelik herhangi bir operasyon gerçekleşmiyor. Ancak Sedat Peker'in kardeşine gözaltı yapılıyor. Mehmet Ağar'a, Süleyman Soylu'ya, Korkut Eken'e gücü yetmeyen yargı Sedat Peker'in kardeşini gözaltına aldı. Haksızlık bir kardeşim bu. Haksız bir uygulama. Ya olur mu ya? İşte gözümüzün içine baka baka dalga geçiyor bu devlet. Bu hükümet artık her neyse. Devlet ele, ele geçiren çete. Ya tecavüzden bahsetti, cinayetten bahsetti, tonlarca kilo uyuşturucudan bahsetti. Ya vallahi yazık ya. Haksızlık kardeşim bu ya. İşte kendi evladını bile yiyor devlet. Geçmişte beraber iş yaptı, bazı işler yaptı, yaptı, yaptırdı. Evladını bile yiyor işte. Devletin bu tipik refleksi.